Evet arkadaşlar, yarın Sıla yoluna çıkacağız Allah izin verirse. Arabamız hazır. Deposu dolu, yıkadık. Bakımlarını yaptık. Tekerleri yeni, frenleri yeni. Ve arabamızın partikül filtresi dolu. Ona bir uygulama yapacağız şimdi. Yarın uzun yol var. YouTube'da takipte kalın. Sıla Yolu 2022 videosu gelecek. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arabamız dolu. Yola hazır. Şimdi şöyle bir ilaç aldık arkadaşlar. Bu ilacı depoya enjekte edeceğiz. Şöyle göstereyim. Arabamız dizel. Arkadaşlar, bu ilaç arabanın partikül filtresini daha çabuk yakmasına sebep oluyor. Daha hızlı bir güç elde edebiliyorsunuz. Hem yakıtta hem motorda. Böyle depoya boşaltıyorsunuz. Ondan sonra yaklaşık 2000 devirlerde, 2200 devirlerde aracı sürdüğünüz zaman otoyolda filtreyi yakacaktır, partikül filtreyi. Bunu da sizle paylaşmak istedim. MYTUB'a üye olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. 2022 Sıla yolu yarın başlıyor. Allah izin verirse takipte kalın. Hoşça kalın.